Olay Kahramanmaraş'ta beş Ekim iki bin yirmi dörtte Necip Fazıl Şehir Hastanesi Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Ek Hizmet binasında meydana gelmişti.
Ağzınıza tüküreyim.
Korku dolu anların yaşandığı olayda pompalı tüfekle hastaneye gelen ve çantasında bomba olduğunu söyleyerek paniğe neden olan B G, güvenlik görevlileri tarafından etkisiz hale getirilip yakalanmıştı.
Tamam, buradayız.
Biz buradayız, hepimiz buradayız. Sakin. Ateş etmek istiyorsan seni. Bir dakika, sakin olun. Sakin olun, sakin olun, sakin olun.
Yok yok, buradayız. Buradayız, burada.
Silahla tehdit suçundan dava açılan kadına, cebir, tehdit veya hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçundan on yıl hapis cezası verdi.
Tamam, şu odaya geç.
Abla bizim elimizde hiçbir şey yok. Bak güvenlik orada, polis orada, polis de... Yardım edin.